Merhaba, hoş geldin. Ne varmış? Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk ha. Buyur abi, seni dinliyoruz abi, buyur.
Bana diyor, elektrik lazım değil diyor.
Ne? Ne? Vallahi ne diyeceğiz bilmiyorum abi.
Sonra
Evet.
Yayla her sene buğdayından
Şey yok.
Yayla yiyor.
Yok abi, eken de yok vallahi.
Ne olacak şimdi?
Olacak bir şey yok abi.
Unsuz makineyi ne yapacaksın?
Abi değirmenden bulacağız abi.
Değirmeni kim getirecek?
He?
Değirmeni kim getirecek?
Değirmenden getireceğiz.
Kendimiz yapacağız. Kendimiz Putin'den buğday istemeyeceğiz. Putin.
Abi de ben anlatmadım ben anlamadım. Değerli ablalarım, muhabbetle selamlıyoruz. Biz iki ilçe başkanımızla birlikte her cuma mahallelerimize program yapıyoruz. Programın amacı şu: gelip sizlere nutuk atmak, sizlere siyaset yapmak falan asla hata değil. Bizim köylere, köylülerimize devletin borcunu ödemeye geldik işin açığı. Bizim köylerimize ciddi manada borcumuz var. Çünkü çalışan köylü, üreten köylü, kazanan köylü, ülkenin kurtuluşunda ön safta mücadele eden bizim insanımız. Ama şunu açık belirtmeliyim ki devletin gayri safi milli hasıla denen ortak paydasından, ortak gelirinden en az faydalanan da yine bizim insanlarımız. Biz burada borcumuzu ne kadar ödeyebilirsek, sizlere ne kadar faydalı olabilirsek onun için huzurlarınızdayız. Yaptıklarımız vardır, yapamadıklarımız vardır, eksiklerimiz vardır. Eksiklerimizi için biraz sonra zaten bizim bildiğimiz eksikler ama bir de canlı canlı sizlerden eksiklerimizi duyalım dedik. İki ilçe başkanımız da buradalar. Bizim yapacağımız, büyükşehirin yapacağı, merkez idarenin yapacağı eksiklerimiz neyse ödevimizi alalım. İnşallah en kısa sürede de borcumuzu sizlere ödeyelim diye huzurlarınızdayız. Hepinizin cumasını canı gönülden tebrik ediyorum. Cumanız mübarek olsun. Allah'ım yaptığınız duaları, ettiğiniz ibadetleri kabul eylesin diyoruz. Gelince bir de işte herifleri doyurmayla uğraşıyorlar. Burada en büyük faktör ekmek yapma, hamur yoğurma gerçekten çok ciddi zaman alıyor. Ablalarımızı yoruyorlar. Her mahallemizde bir tane muhtarlığımıza veriyoruz. Hamur yoğurma makinesini ablalarımıza armağan edeceğiz. En azından günübirlik belki şey olmaz, çok kullanışlı olmayabilir ama işte ayda yılda ekmek atıyorsunuz ya, yufka. En kısa sürede de bizim icracı müdürlerimiz burada, fen işleri müdürümüz, park bahçe müdürümüz, temizlik işleri müdürlerimiz, yine başkan yardımcımız buradalar.
İnşallah burada da yolla alakalı eksiklerimiz olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki hafta içerisinde inşallah biz buraya makinelerimizi, alet edevatımızla girip eksiklerimizi de bitirip, yani köyde eksik bitmediğini biliyoruz. Yani biz burada 2-3 ay burada gelsek, çalışsak, tüm eksiği bitirsek, 6 ay sonra gelsek başka bir eksiklik doğar, onu da biliyoruz ama en azından bu sene sizlerin hayatını kolaylaştırmak için elimizden gelen ne varsa inşallah onları yapıp, kimi ülkelerde aşıya ulaşmak için tonla para harcıyorsunuz ama bizim devletimiz çok şükür para istemeden, pul istemeden, sosyal güvenceni, şuyunu buyunu sormadan bu Covid'le mücadelede gerçekten bu Kurtuluş Savaşı gibi bir şey oldu. Ama Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki diğer çok gelişmişlerini iddia eden ülkelerden bu işi çok daha kısa sürede ve en az hasarla atlattık ama çok değerli bilim insanlarını kaybettik. Çok değerli.
Fırın isteriz o zaman.
Ne?
Bir de fırın isteriz diyorlar.
Vallahi abla şimdi makineyi idare edelim de bakalım. <laughs>
İleriye doğru işte. Olsun.
Fırın işi.
Madem öyle.
Şimdi öncelikle bu programı başkanımızın önderliğinde yaptı. Ben Mükerrem Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. 2019'dan itibaren belediye başkanımız da özellikle daha öncesi de var ama özellikle 2019'dan itibaren birlik ve beraberlik içerisinde bir çalışma içerisindeyiz. Sizlerin hizmetindeyiz arkadaşlar. Burada da bize düşen elimizden geldiğince bizim yapabileceğimiz gerek Milliyetçi Hareket Partisi gerek AK Parti olarak bize düşen ne olursa da 7/24 sizlerin emrindeyiz. Buraya gelmişken de benim sizlerden ricam şu: kafanıza takılan, sormak istediğiniz, bu niye böyle olmadı, bunu niye böyle yapamadık dediğiniz şeyleri sizlerden dinlemek için geldik. Belediye başkanımız zaten gerekli cevapları verdi ama bize düşen işte AK Parti olarak şunu niye yapamadık veya burada niye eksiklerimiz oldu diye kafanıza takılan bir şeyler olursa da emrinizdeyiz. Sorularınızın gücümüzün yettiği kadar sorularımıza cevap veririz inşallah diyorum.
Şu stok şey yapın. Bu 35 kilo. 25 kilo da unu koyacaksınız. Üzerine de 10 litre kadar suyu yaptığınızda fazla almaz. 35 kiloluk.
Tamamlanacağını çok iyi biliyorum. Onun için tekrar köyümüze geldiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Böyle nutuk atar gibi olmasın isterseniz de oturarak konuşalım. Değerli muhtarım, çok değerli ilçe başkanlarımız, köyümüzün çok muhterem sakinleri, değerli büyüklerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün huzurlarınızda iki ilçe başkanımızla birlikte geldik. AK Parti ilçe başkanımız ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımızla birlikte huzurlarınızdayız. Buradan bizim yaptıklarımız vardır, yapamadıklarımız vardır. Büyükşehir'in yaptıkları, yapamadıkları vardır. Merkezi idarenin yaptıkları ve yapamadıkları vardır. Yaptıklarımızı bir kenara bırakıp bundan sonra neyi yapabiliriz, ne yapacağız, eksik nedir, ihtiyaçlar nedir? Onu sizlerle hasbihal etmeye geldik. Ben huzurlarınızda her iki ilçe başkanımıza da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim amacımız burada particilik yapmak değil. Şuraya oy verin, buraya oy verin düşüncesiyle sizlerin huzurlarınızda değiliz. Sizin vicdanınız neye hükmediyorsa, neye ihtiyacınız varsa, fikrinizden neyi geçiyorsa oraya oyunuzu verirsiniz. Biz buna karışamayız ama bizim sizlere hizmet etme borcumuz var. Hizmet etme mükellefiyetimiz var. Biz oy verenden de vermeyenden de Cenab-ı Allah binlerce kere razı olsun. Ama biz şunu biliyoruz ki bizim belediyenin, bu devletin sizlere borcu var. Biz değerli ilçe başkanlarımızla birlikte muhtarımızın nezdinde köyümüze, köylerimiz olan borcumuzu ödemeye geldik. İnşallah gücümüz yettiğince borcumuzu ödeyeceğiz. Gücümüz yetmeyen borcumuzu da inşallah ileriki dönemde, ileriki süreçlerde, ileriki yılda, önümüzdeki yılda inşallah ödeyeceğiz ama gönlümüzden geçen o ki buraya geldiğimizde köyümüze hiçbir eksik gedik kalmadan belediyemizin görev sahasına giren konularla alakalı sizlerin ihtiyacını en güzel şekilde hizmetini görüp inşallah sizin duanızı da alarak huzurlarınızdan ayrılmayı düşünüyoruz. Her cuma biz köylerimize, değerli ilçe başkanlarımızla birlikte köylerimizi ziyaret ediyoruz. Sırasıyla ihtiyaçları ve özellik sırasına koyarak ihtiyaçlarımızı bir bir tespit edip ondan sonra da ihtiyaçlarımızı gidermenin gayret içerisindeyiz. Yani şunu diyebiliriz, biz bu köylere geldiğimizde 2019-14 yılında Büyükşehir Yasası'yla birlikte biz köylere şunu iddia etmiştik. Bugüne kadar köyün kuruluşundan bugüne kadar aldığınız hizmetler neyse biz 5 yıllık süreçte bunun çok daha fazlasını yapacağız iddiasıyla geldik. İddiamızı hala sürdürüyoruz. Bu konuda asla taviz vermiyoruz. Çok şükür ciddi manada hizmetler yaptık köyümüze ama birkaç tane eksiğimiz az önce muhtarımız söyledi.
Bizim tespit ettiğimiz eksiklerimiz vardır, muhtarımızın tespit ettikleri vardır ama bizim tespit edemediğimiz eksikler neyse şimdi sizlere söz hakkı verip Allah kısmet ederse sizlerin tespitlerinde ödevimizi alıp en kısa sürede birkaç gün sonra inşallah Koramşalı'ya gideceğiz. Koramşalı'dan sonra da gelirken yolda gördük. Büyükşehir'in tamamlamadığı bir yer var. İnşallah onu da köy içine kadar tamamlayacağız Allah nasip ederse. Elimizden gelen, gücümüz yeten, gücümüzü de inşallah aşarak sizlere köyünüzde huzurla, mutlulukla, sağlıkla hayatınızı sürdüreceğiniz işleri bir bir yapacağız Allah nasip ederse. Bizim sizlerden istirhamımız şu: Allah için, Allah rızası için, o parti için, bu parti için, falan belediye başkanı olacak, falan milletvekili olacak diye köyde birbirinize, kardeşliğinize zarar vermeyin. Köyde birbirinize gönül koymayın, gönlünüzü kırmayın. Biz ayda yılda bir kere geliriz köylerimize ama sizler 7-24 düğünde, dernekte, tasada, sevinçte birbirinizin yüzüne bakıyorsunuz. Birbirimizin yüzüne bakamayacağımız partiden dolayı, şuradan bundan dolayı kötü kelamımız olmasın. Ben bunu hasreten köylerimize istirham ediyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki köyde kardeşlik bozulursa her şey bozulur. Memlekette sevgi saygı kalmazsa hiçbir şey kalmaz. Önümüzde canlı örnek Irak var, canlı örnek Suriye var. Suriye'de kral olsanız ne olacak? Belediye, Suriye'nin belediyesi gelip bu sokakları altından yapsa bunun kıymet harbiyesi gerçekten yok. Çünkü bir bomba gelir o sokaktaki yapılanları tavrımar eder. Onun için biz burada kardeşliğimizi gerçekten zirveye çıkarmamız lazım. Ülkemizin birliği önemli, ülkemizin bütünlüğü önemli. Çünkü dış güçler ülkemizi yok etmek için, bir Suriye yapmak için, bir Irak yapmak için her alanda saldırıyorlar. Bakın hiç ortada bir şey yokken dövizi bir yükseltiyorlar, bir indiriyorlar. Yani dün Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda cephede halledemediklerini, iktisadi anlamda bu ülkeyi siyaseten yapamadıklarını, ekonomik olarak ülkeyi çökertip ülkeyi yok etmeye çalışıyorlar. Onun için biz bir olduğumuz, beraber olduğumuz, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi sürdürdüğümüz müddetçe bizim sırtımızı yere getirecek Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir güç yok. Bizim amacımız da Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaksa o zaman inşallah Cenab-ı Hak da bizimle olur. Cenab-ı Hak bizimle olduktan sonra zaten başka söze de bir şeyde gerek olmadığını ben biliyorum. Ben bir köylü çocuğu olarak Köylerimize ne kadar hizmet etsek sizlerin hakkını ödememizin mümkün olmadığını bilerek bundan sonra inşallah da daha fazlasını, daha iyisini, daha güzelini yapmak üzere huzurlarınızdayız. Sizlere ben öncelikle Cenab-ı Hak'tan en büyük niyazımız Cumanızın mübarek olmasıdır. Cenab-ı Hak yaptığınız ibadetleri kabul buyursun inşallah. Ablalarımızın da ellerine kollarına sağlık. Her geldiğimizde ablalarımız bizim karnımızı doyuruyorlar. Bize gerçekten evimizi aratmayan bir misafirperverlik gösteriyorsunuz. Ben muhtarımıza, ablalarımıza, köyümüzün büyüklerine huzurlarınızda binlerce kere teşekkür ediyorum. Gerçekten sizler elleri öpülesi, huzurlarınızda gerçekten eğilmesi gereken saygıdeğer insanlarsınız. Çünkü çoluğunun çocuğunun rızkını helalinden kazanmaya gayret ederek aynı zamanda üreten, çalışan ve ülke ekonomisine çok ciddi katkısı olan insanlarsınız. Sizlerin eli de öpülür, ayağı da öpülür sizlere. Biz ne yapsak gerçekten hakkınızı ödememiz hasreten mümkün değil. Ben misafirperverliğinizden dolayı hepinize binlerce kere teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun diyorum. Başta muhtarımız olmak üzere köyümüzün tüm bileşenlerine, köyümüzün tüm halkına en içten duygularımızla saygılarımızı, hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi bir kez daha arz ediyoruz. Bizimle birlikte yol yürüyen değerli ilçe başkanımız, işleri başkanlarımıza bir kez daha binlerce kere teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Cumanızı canı gönülden tebrik ediyorum efendim. Partisi'nin çok saygıdeğer ilçe başkanı değerli Fatih Serin Başkanıma takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkürler başkanım. Çok saygıdeğer belediye başkanım, kıymetli AK Parti ilçe başkanım, saygıdeğer muhtarım ve Çerçili mahallemizin ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Cumanız mübarek olsun. Allah'ım yaptığınız ibadetleri kabul etsin. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanlarımızla birlikte mahallelerimize sohbet etmeye geldik. Sizlerle hemhal olmaya geldik. Tabii elbette yaptıklarımız vardır, yapamadıklarımız vardır, eksiklerimiz var, gediklerimiz var. Bizim eksiğimiz vardır, Büyükşehir Belediye'mizin eksiği vardır, merkez idarenin yapacakları vardır. Nacizane bizler sizler huzurlarınızdayız. Elimizden gelen gücümüz yeten neyse şimdiye kadar yapmaya gayret ettik. Bundan sonra da eksiklerimiz neyse ödevimizi almaya geldik. Ödevimizi alıp çalışkan bir öğrenci olmaya çalışıyoruz. Ödevimizi aldıktan sonra en kısa sürede de yerine getirmeye gayret ediyoruz. Sen şu partiliydin, bu partiliydin biz demedik, demeyiz Allah'ın izniyle.
Biz Cenab-ı Allah'a inanıyoruz. Cenab-ı Allah'ın kaderine inanıyoruz. Kaderde ne varsa biz onu yaşarız. Onun dışında teferruat ama biz şu anda kutsal bir emaneti devrettiniz. Emanetiniz bizim için hakikaten çok kutsal, çok önemli, çok değerli. Emanetinizi halel getirmeden emaneti en iyi şekilde değerlendirmenin, vatandaş hizmet olarak sunmanın gayret içerisindeyiz. Ama bizden şunu kimse beklemesin. Köyde ikilik yapmamızı beklemeyin. Köyde siyaset yapmamızı beklemeyin. Köyde adam kayırmamızı beklemeyin. Umuma ait olan hizmetleri yaparız. Partilimizdir, severiz, sayarız ayrı konu ama biz herkesin hizmetindeyiz. Çünkü biz cebimizdeki parayla hizmet etmiyoruz. Devletin parasıyla hizmet ediyoruz. Devletin parasıyla hizmet ederken de köyü kategorize etmek, köyü partili, purtili, şudur budur diye ayrıştırmak bana göre hainlik olur. Biz bu hainliğin içerisinde olmayız. Siyaseten bu aleyhimize bile olsa böyle bir düşüncemiz olmadı. Bundan sonra da olmaz Allah'ın izniyle. Çünkü biz her zaman söylediğimiz bir şey var. Burada öldürüp vatandaşı terk etmediğimiz için bir de maalesef bizim ülke olarak düşmanımız çok. Öyleceğiz diye uğraşırsınız. En azından dedik hamurlarını var biz yoğuruverelim hamurlarımızı diye. Hamur yoğurma makinesi getirdik ablalarımıza teslim edelim dedik.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Değerli ilçe başkanlarımızla beraber geldik.
İletiyoruz. Tabii burada kurum müdürleri, kurum amirleri varken sizlerden gelen notları orada lojman yerimiz caminin içinde var. Yalnız orada lojman olmadığı için.
Toplantılarımızda huzurlarınızdayız. Lafı çok uzatmanın gereği yok. Emriniz ne varsa emrinizi alıp gideceğiz. Söz sizde. Evet muhtarım. Otur ya, otur. Hasan muhtarım. Şey
Saygıdeğer Başkanım, saygıdeğer Çiliş mahalle sakinlerimiz, Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, MHP İlçe Başkanım Fatih Serin, AK Parti İlçe Başkanım Serdar Kaya ve yönetimi, MHP'nin yönetici arkadaşları, Başkan Yardımcısı Abdülkadir Bey, Park Bahçeleri Müdürümüz Doğukan Bey, Temizlik İşleri Müdürümüz Tevfik Bey, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz başkanım. Başkanım bizim derdimiz çok. Benim köye en azından 5 kilometre asfalt lazım.
Emrin olur muhtarım.
Bir 7-8 kilometre stabilize bakımımıza bağ bahçe yolları.
O da emrin olur kışın ama.
Bir de şu güzel oluk yolunun sağın solu düzeltmemiz lazım giriş çıkışlarda.
Güzel oturun muhtarım.
Şu.
Ona karışmayız abi, ona biz karışmazlar.
Arıyorlar. Efendim?
Ona biz şöyle bir tane delelim çıkarıyorlar bize.
Yok, sağa soluna atacağız giriş çıkışlara. Karşıdan karşıya değil.
Ona yok, yaptırmazlar abi.
Evlerin önüne girişini.
Çünkü şöyle, orada karayollarının güzergahına biz bir şey yapsak bizi duman ederler. Yapar.
Parkesini yaptım. Teşekkür ediyorum. Camimizi yaptım.
Ya boş ver yaptıklarımız, yapamadıklarımıza bakalım.
Mezarlığımızı yaptım. Bir de okulumuzun kemer telini
Tel ne kadar tutar?
Aşağı yukarı orada bir 100 metre var değil mi?
Aşağı yukarı ya.
Panel çiti.